Herkese merhaba arkadaşlar. 22 Nisan Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 7 tane koşunun olduğu bir program olacak arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber de günün altılısı arkadaşlar başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz programında koşacak ki akşam programında arkadaşlar İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İzmir, gündüz ise arkadaşlar Ankara koşacak. Ankara'nın da altılısı ikinci koşuyla beraber saat 2.30'da arkadaşlar başlamış olacak. Şartlı 3 bir koşu var. Dişilere has 4 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğimiz bu koşuda 9 tane safkan bir araya geliyor arkadaşlar. Her ne kadar gruptan biraz daha ağır kilolu start alıyor olsa da 1 numaralı Wind'in ben Kaneko temsilcisi olan bu safkanı Mehmet Akyavuz idaresinde arkadaşlar grupta biraz daha şanslı görüyorum. Safkan özellikle bu mesafeyi iyi koşuyor ki özellikle de yine Mehmet Akyavuz'la beraber de oldukça iyi uyum sağlıyorlar. Bu ikili bir araya geldiğinde genelde iyi işler çıkıyor. Bugün içinde bu grupta arkadaşlar her ne kadar dengeli gibi gözüken bir grup olsa da ben 1 numaralı Wind'den iyi bir koşu bekliyorum. Mehmet Akyavuz idaresinde benim özellikle ön plana çıkaracağım safkan olacak. Bu safkan rakibhanesinde ise arkadaşlar 7 numaralı Sayra Kızım'dan yine iyi bir koşu gelecektir. Uygun kilosuyla beraber Hışman çizgi idaresinde start alacak olan bu Kaptan Rio temsilcisinde yine ben bu grupta etkin bir yarış yapar diye düşünüyorum. Yani bu iki safkan ben de biraz daha öncelikli arkadaşlar. 1 ve 7 numaralı safkanları günün bu ayağı için arkadaşlar muhakkak kuponlarımızda şans verelim. Bu iki safkanı günün ilk ayağı için muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Daha sonrasında yine varsa yeriniz 9 numaralı Valenta'dan veya 3 numaralı Alexandra'dan verdiği araya rağmen etkin bir koşu ya da sürpriz hanesinde arkadaşlar değerlendirilebilir olarak gözüküyor günün ilk ayağı için ama dediğim gibi 1 ve 7 numaralı safkanlar bende biraz daha öncelikli olacak. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 19'da bir koşu var ki 4 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe kumda start alacak günün bu ayağında. 9 tane yine safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz. Her yarışı bir öncekinden daha iyi koşan, son iki yarışında çok etkin yarışlar sergileyen 2 numaralı Mukadder Bey'den ben artık özellikle bu tarz bir mesafede arkadaşlar iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum ki Hışman çizgi idaresinde start alacak olan safkan özellikle iyi koşmasını beklediğim safkan konumunda gözüküyor. Rakibhanesinde ise pedigrisini çok beğendim. Birçok kez de verdim ki son ikinciliğiyle beraber yavaş yavaş da kendini Bulduğunu düşündüğüm 4 numaralı Al Bilgin'den de etkin güzel bir koşu bekliyorum günün bayağında. Günün bayağı için arkadaşlar özellikle 2 ve 4 numaralı safkanlar ben de biraz daha ön planda, bu iki safkanı muhakkak yine kuponumda bulunduracağım. Daha sonrasında yine arkadaşlar istenen koşuyu bir türlü yapamayan 6 numaralı İzmir Dağları yine bu Kaysber temsilcisini Fatih Rüstem Bebek İdaresi'nde sürprizhanesinde değerlendirebilir gibi gözüküyor. Daha sonrasında yine 5 numaralı Aylincan'dan Akın Sözen İdaresi'nde ters bir koşu gelebilir. Bu safkanlar sürprizhanesinde değerlendirilebilir konumda gözüküyor ama günün ikinci ayağında arkadaşlar özellikle ben 2 ve 4 numaralı safkanlardan etkin güzel bir koşu bekliyorum günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre mesafe kumda start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. Hem kilosuyla hem de son yarışlarında gösterdiği performans ve bu tarz mesafeleri iyi koştuğunu düşündüğüm 3 numaralı Şuşu'nun ben Akın Sözen İdaresi'nde arkadaşlar bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Safkan özellikle verdiği ara sonrası son iki yarışında çok etkin yarışlar yapıyor. Bu mesafede iyi koşan çok yetenekli bir safkanın olduğuna inandığım Safkan'ın bulduğu bugün için uygun kiloyu ve yetenekli jokey Akın Sözen İdaresi'nde değerlendireceğini ve bu grubu ben kolay geçeceğini düşünüyorum. Günün 3. ayağında arkadaşlar 3 numaralı Şuşu'nun ben Akın Sözen İdaresi'nde kuponlara rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre mesafe kumda start alacak. Yine günün en dengeli, en zevkli koşularından biri. 5 tane safkanı start alacağı bu koşu için özellikle son yarışlarında gösterdiği performansla beraber tabii 2 numaralı CR biraz daha ön plana çıkıyor. Bir Yonaguska temsilcisi son iki yarışını çok kolay kazandı. Birini 7, birini 8 boy gibi, yani çok çok gösterişli yarışlar yaparak kazanan Safkan bugün için buraya çok istim üstünde ve çok formda geliyor. Burada sert rakipleri var ama ben yine de CR'dan etkin bir koşu bekliyorum. 2 numaralı CR biraz daha gruptan ayrılan bir isim arkadaşlar ki dediğim gibi dengeli bir grup, önemli safkanlar var. Yine bu mesafeyi koşan Sibris, 3 numaralı Koca Alp, verdiği araya rağmen hiç kaybetmeyen 4 numaralı Spencer gibi önemli, kaliteli, önemli safkanların bulunduğu zevkli bir koşu arkadaşlar. 2 numaralı CR biraz da önde olsa da bu dengeli grupta arkadaşlar bütçemiz dahilinde tuttuğumuz safkanları muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 16'da bir koşu izleyeceğiz ki 4 ve yukarı Araplar 2000 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda 11 tane safkan izleyeceğiz. Son yarışlarında formuyla etkili işler yaptığını düşündüğüm 8 numaralı Darius bugün için uygun kilosuyla beraber ve Hışma çizgi dairesinde start alacak olan safkanın ben artık o özlediği birinciliğe uzatmasını bekliyorum. Bir Gobak Bey temsilcisi olan Safkan uzun süredir aslında Kötü koşuyordu. Bugün için ben son yarışında gösterdiği performansla beraber bu grupta fark yaratabileceğini düşünüyorum. Çok da uygun bir kilo yakalamış. Hışman çizgi idaresinde ben bu grupta kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Rakibhanesinde ise son geçtiği grup çok sert ve önemli rakiplerini geride bırakan 9 numaralı Hızlı Kuruş için son yarışında gösterdiği performans bu grup için fark yaratabilir. Yine oldukça uyumlu birincisi Mehmet Akyavuz idaresinde start alacak olan safkan farkını ortaya koyacak gibi gözüküyor. Günün bu ayağında arkadaşlar bu iki safkan benim biraz daha ön planımda olacak. Yani 8 ve 9 numaralı safkanlar arkadaşlar muhakkak kuponlarımıza şans verelim. Daha sonrasında varsa yine tuttuğunuz safkanlar günün bu ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre mesafe çimde start alacak ki günün yine dengeli koşularından biri 16 tane arkadaşlar safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Etkili yarışlar sergileyen veya beklentinin olduğu safkanların da bir araya geldiği bir grup özellikle. 2 numaralı Benezel bir türlü istenen koşuyu yapamıyor. Kalitesi oldukça etkili bir pedigrisi olan safkandan iyi bir koşu çıkmadı şu ana kadar. Bugün için burada Halit Kardeş idaresinde iyi bir koşu gelebilir arkadaşlar. 3 numaralı Golden Roller yine ben özellikle çim performansının daha etkin olmasını beklediğim bir Datfiri temsilcisini Hışman çizgi idaresinde yine kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Son yarışında da çok bahsettiğim 10 numaralı Tıpolis arkadaşlar yine bir Mendip temsilcisi Harun Kılıçarslan'ın idaresinde iyi koşacaktır. Burada yine kuponlarda verilmiş şans verilmeli diye düşünüyorum. 11 numaralı Angel of Ricky arkadaşlar yine bir Maxim Dream temsilcisi olan bu safkan Gökhan Kocakaya idaresinde ve son olarak da Ekürüler özellikle 13 numara Rise Up arkadaşlar Ahmet Çelik idaresinde benim şans safkanım olacak ki en az kendisi kadar şanslı gördüğüm Ekürüs beraber yani 16 numaralı Varlı Çan'la beraber etkin bir yarış yapmasını bekliyorum Ekürlerin. Biraz fazla atın şans verilmesini yine gerek gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor. Tekrardan sıralama vermek gerekirse 2, 3, 10, 11 ve 13 numara safkanlar arkadaşlar günün bayağı için ben de biraz daha öncelikli ama dediğim gibi yine birçok safkanı burada şans safkan konumunda değerlendirebiliriz. Dengeli bir grup, yani kim kazansa günün son ayağına arkadaşlar benim için açıkçası çok da şaşırtıcı olmaz. Arkadaşlar benim yine Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz ayakları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.